Bugün uzun zamandır bekleyen göçmenlik dosyanızın ilerlemesini sağlamak için en etkili yol olan bir haktan bahsedeceğim. Nedir bu? Tabii ki mandamus davaları. Merhaba arkadaşlar, ben göçmenlik avukatı Arif Gozel. Eğer göçmenlik başvurunuz uzun süredir beklemede kaldıysa ve hiçbir ilerleme olmuyorsa bu video tam size göre olabilir. Lütfen sonuna kadar izleyin ve ihtiyacı olabilecek kişilerle paylaşmayı unutmayın. Öncelikle mandamus davası nedir? Onu net bir şekilde açıklayalım. Basitçe anlatmak gerekirse mandamus federal mahkemede açılan bir davadır ve uzun süredir bekleyen bir göçmenlik başvurusu hakkında karar verilmesini hükümete zorlamak için kullanılır. Bu dava başvurunuzun onaylanacağı garantisini vermez ancak hükümete bir karar vermeye zorlar. Yani olumlu ya da olumsuz bir karar olabilir. Peki sizin başvurunuz böyle bir dava için uygun mu? Bu sorunun cevabı her zaman net değil. Üstelik USCIS'in yayınladığı işlem süresi tahminleri çoğu zaman gerçeği yansıtmaz. Bu yüzden sadece mandamus davalarında deneyimli bir avukat sizin gecikmenizin makul olmayan bir gecikme olup olmadığını ve davanın başarı şansını doğru bir şekilde değerlendirebilir. USCIS Processing Times dediğimiz bu web sitesindeki işlem süreleri verileri sık sık güncelleniyor. Ancak çoğu zaman bunlar yanıltıcı oluyor. Hatta bu sürelerin biz bilinçli olarak uzun gösterildiğine inanıyoruz. Çünkü böylece insanlar soru sormaktan, sorgulama göndermekten ya da dava açmaktan vazgeçiyorlar. Örneğin evlilik yoluyla yapılan başvurularda, Green Card başvurularında normalde 4-5 ayda sonuçlanırken USCIS bu süreyi 14 ay olarak web sayfasında gösterebiliyor. Gerçek uygulamayla web sayfasının hiçbir ilişkisi olmayabiliyor diyebilirim. O yüzden sadece bu siteye bakarak karar vermeyin. Birçok kişi işlem süresini geçtikten sonra dava açılabilir derken biz işlem süresini hiç bakmadan, dikkate almadan kendi tecrübelerimizle davayı çok daha erken açıp beklemeleri çok daha erken bitirebiliyoruz. Eğer çok uzun süredir bekliyor ve net bir güncelleme alamıyorsanız dosyanız muhtemelen zaten uygundur. Bize ulaşabilirsiniz. Eğer davaya uygun olup olmadığınızı öğrenmek istiyorsanız bu videonun altındaki ücretsiz uygunluk değerlendirmesi formumuzu doldurmanız yeterli. Size hızlıca geri dönüş yaparız. Bu arada gördüğüm başka bir durumdan daha bahsedeyim. Bazı mandamus davalarını bilmeyen avukatlar müvekkillerini korkutup başına bela alma ya da senin beklemen henüz uzun değil diyerek müvekkillerinin cesaretlerini kırabiliyorlar. Bu durumla da biz çok karşı karşıya kaldık ama tüm bunlara rağmen bize güvenip davasını açan müvekkiller kendi avukatlarını bile güzel sonuçlar alarak şaşırttı diyebilirim. Şimdi bazı örneklerden bahsedeceğim. Mesela bunlardan bir tanesi evlilik bazlı Green Card gecikmeleri konusu. Bir müvekkilimiz 2023 başında evlilik üstünden Green Card başvurusu yapmış. Benzer başvurular 4-6 ay arasında sonuçlanırken onunki 1,5 yıl boyunca işlemde kalıyor, devam ediyor, bekliyor.
Bu süre zarfında ailesi memleketinde büyük bir depremle sarsılıyor. Babası vefat ediyor ve ciddi sağlık sorunları yaşıyor. Bekleme süreci psikolojik olarak da iş hayatını çok etkiliyor. USCIS'e defalarca hızlandırma talebi yapıyor ama her seferinde görmezden geliniyor. Sonunda bize ulaştı ve biz onun adına mandamus davası açtık. Davayı açtıktan sadece 8 gün sonra Green Card'ı onaylandı. 18 aylık bekleyiş sadece bir haftada çözüldü diyebilirim. İkinci bir örnekten bahsetmek istiyorum. Bu da asylum başvurusu onayı almış ve seyahat belgesi ve Green Card başvurusu yapmış başka bir müvekkilim. Müvekkilim San Francisco'da yaşıyor. İltica onayı aldıktan sonra Refugee Travel Document ve Green Card başvurusu yapıyor. Ancak her iki başvuruda yaklaşık bir yıl boyunca beklemede kalıyor. Bu sebeple ne ailesini görmek için seyahat edebiliyor ne de iş seyahatleri yapabiliyor. Bize ulaştı. Biz davayı açtıktan sonra seyahat belgesi 18 gün içinde, Green Card ise 22 gün içinde onaylandı. Dolayısıyla bir sene iltica üstünden başvuru yapmış bir müvekkilim için Green Card noktasında yeterli olabildi. Buna rağmen işlem süreleri web sayfasında çok daha uzun gösteriliyordu. Üçüncü bir örneğe geçeceğim. İltica başvurusu gecikmeleri ise çok yaygın. Biliyorsunuz bu başvurularda genelde 4-5 sene bekledikten sonra eyaletine göre, iltica ofisine göre dava açılmasını tavsiye ediyoruz. Bu 4-5 yıldır ilk görüşmesini bekleyen ya da görüşmeden sonra karar alamayan yüzlerce müvekkilimize mandamus davası yardımcı oldu. New York Asylum Ofisi'nden Arlington'a, Miami'ye, Houston'a, Los Angeles'a, San Francisco'ya, Chicago'ya, Boston'a, Tampa'ya ve diğer bütün iltica ofislerinde mandamus davası açtık. Hatta en son bir müvekkilimiz için Hawaii'de bile açtık. Orası Los Angeles'a bağlı ve iltica ofisi Hawaii'ye gelip bir mülakat yapmayı bile kabul etmişti. Dolayısıyla bu müvekkillerimiz sonunda görüşmelerine girdiler ve artık geleceğe daha güvenle bakabiliyorlar. Şunu da belirteyim, mevcut göçmenlik avukatınız mandamus konusunda deneyimli olmasa bile sorun değil. Mandamus davası farklı bir avukat tarafından yürütülebilir ve bu oldukça yaygın bir uygulamadır diyebilirim. Peki bazen şöyle bir endişe söz konusu oluyor. Devlete dava açarsanız devlet size zarar verir mi? Ya da mandamus bu kadar etkiliyse neden herkes mandamus davası açmıyor diye sorular geliyor. Birçok kişi hükümeti rahatsız etmekten çekiniyor. Göçmenlik ofisini irite etmekten çekiniyor. Hatta hatta misilleme olur diye endişe ediyor. Özellikle otoriter ülkelerden gelen göçmenler için bu korku anlaşılır. Ancak Amerika'da böyle bir dava açmak tamamen yasal ve anayasal bir hak ve şimdiye kadar bu sebeple olumsuz muamele gören tek bir müvekkilimiz olmadı. Unutmayın, siz kimseyi kişisel olarak dava etmiyorsunuz. Tazminat talep etmiyorsunuz. Sadece hükümetin görevini yapmasını istiyorsunuz. Hükümetin derken hükümetin altında çalışan göçmenlik ofisinin. Peki mandamus davası açmanın bir riski var mı? Birçok avantajı olduğundan bahsettim ve açıkçası hiçbir riskinin olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi eğer başarılı olursa sonucunuzu Hızlandırırsınız. Dosyanız göçmenlik ofisini temsil eden hükümet avukatlarının önüne gelir ve her bir sürecinizi hızlıca onlarla yönetebilirsiniz. Davayı kazanırsanız sonunda kararınızı alırsınız ve geleceğinizle ilgili net planlar yapabilirsiniz. Ama diyelim ki dava başarılı gitmedi. En kötü ihtimal nedir? İşte bu zaman mahkeme diyelim ki bekleme süresini makul buldu ve bu normaldir dedi, sizi haksız buldu. Bu durum altta yatan başvurunuza hiçbir zarar vermez. Her şey kaldığı yerden devam eder. Ki böyle bir duruma girmeyin diye de biz ne zaman başarılı olabileceğinizi iyi değerlendiriyoruz ve size dava açmanızın olgunlaşıp olgunlaşmadığınız dosyanızın bunu en baştan belirtiyoruz ki en azından bu avukatlık ve mahkeme masraflarını yaparken karşılığını olumlu bir şekilde alabilin. Mandamus süreci nasıl ilerler? Dava açıldığında federal mahkemeye resmi bir şikayet sunarsınız. Buna complaint denir. Bu şikayet USCIS'e belli usullerle tebliğ edilir ve göçmenlik ofisinin veya konsolosluğun bu tebliğden sonra size 60 gün içinde cevap verme yükümlülüğü var. Ama çoğu zaman mahkemeye cevap vermek yerine, sizinle savaşmak yerine göçmenlik ofisi dosyayı yeniden ele alıp hızla karar veriyor. Yani dava genellikle mahkemeye gitmeden anlaşma yoluyla, settlement ile çözülüyor. Çünkü bunda bir gerekçe de kendilerinin ne kadar problemli olduğunu, ne kadar geç kaldıklarını göçmenlik ofisinin bilmesi ve kavga ederlerse mahkeme önünde kaybedeceklerini bilmeleri diyebiliriz. Peki güvenlik soruşturması bahanesiyle oyalanıyor musunuz? Birçok kişi konsoloslukta güvenlik soruşturmasına takılıyor veya göçmenlik ofisi FBI background check'ine takılan göçmenlik dosyalarından dolayı dosyalara karar veremiyor. Bu konuda dosyaların dava açıldığında FBI'nin güvenlik soruşturmasına hızlandırdığını gördüm. Çok defa bunu tecrübe ettik. Dolayısıyla eğer böyle bir güvenlik soruşturması riski olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bu davayı düşünmelisiniz. Çünkü bazen isim benzerliğinden bile güvenlik soruşturmasına takılabiliyorsunuz ve mandamus aslında tam böyle durumlar için en etkili yol oluyor diyebilirim. Peki mandamus ne zaman açılamaz? Tek istisnası nedir? Bence en önemli istisna vize bülteni geri gittiyse. Eğer siz vize bülteninde belirtilen kategorilerden birisindeyseniz ve yasal bekleme içerisindeyseniz mandamus işe yaramaz. Bu nadir durumlardan bir tanesidir. USCIS başvurunuzu onaylamak istese bile vize numarası mevcut değilse dava bu süreci hızlandırmaz. Bu yüzden her durumu ayrı ayrı değerlendirmek çok önemli. Biz de tam bu arada devreye giriyoruz. Sizin durumunuza göre özel analiz yaparak size yol gösteriyoruz. Şunu da belirteyim. Mandamus davaları sadece Amerika içindeki başvurularla sınırlı değil. Amerika konsolosluklarında bekleyen vize başvurularınız için de etkili bir yöntem. Aile birleşimi ya da işveren sponsorluklu vizeler dahil olmak üzere birçok dosyada başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenin, yorum yazın ve kanalımıza abone olun. Sorularınızı aşağı bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.